Unreal Engine 5.7 nihayet preview sürümünden canlıya geçti. Artık Epic Games Launcher'dan indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Bu videoda sizlerle 5.7 ile beraber gelen güncellemeleri, iyileştirmeleri ve yeni özellikleri konuşacağız. Ben Burak Furkan Akşahin, kanalımda Unreal Engine ve oyun geliştirme ile alakalı videolar çekiyorum. Eğer bu konular ilginizi çekiyorsa kanala abone olabilirsiniz. Unreal Engine 5.7 Witcher 4 teknoloji demosunda gösterilen özelliklerin nihayet public olarak paylaşıldığı bir sürüm. Genellikle açık dünya teknolojilerindeki iyileştirmeleri ve performans güçlendirmelerini içeriyor içerisinde. Bunun yanı sıra Control Rig, Sequencer, fizik tabanlı animasyonlar gibi çok fazla alanda da güncellemeler mevcut. Gelin sırasıyla gelen güncellemeleri ve iyileştirmelere bakalım. Öncelikle açık dünya dedik. Witcher 4 teknoloji demosunda da kullanılan Procedural Content Generation sistemlerinde artık Production Ready'ye geçtik. Önceki sürümlerde alfa sürümünde, beta sürümündeydi. Ama büyük ihtimal Witcher 4'te PlayStation 5'te 60 FPS almasıyla beraber teknoloji demosunun ve ekledikleri özelliklerden de memnun kalacaklar ki artık Production Ready diyorlar. Bu da demek oluyor ki Witcher 4'te artık Production'a geçmiş bulunmakta. Ormanlar oluşturmak, environmental prop'ları dağıtmak için bir spline, bir alan, bir mesh'in üzerine yerleştirebileceğiniz dinamik olarak oluşturulan aslında bir dünya yaratma aracı Procedural Content Generation. Ben daha kanalımda bunu irdelemedim çünkü aktif olarak kullanmıyorum. Aktif olarak kullanmadığım araçları da pek fazla anlatmayı sevmiyorum. Belki Project Bosphorus'ta Procedural Content Generation kullanırsak bununla alakalı da eğitimler gelir. Zaten biliyorsunuz yeni engine versiyonları geldiğinde aktif şu anda geliştirdiğim oyunu da o versiyonda geliştirmeye çalışıyorum. 5.6 çıktığında yaptığımız gibi 5.7 çıktığında da Project Bosphorus'u bir sonraki engine versiyonda kullanmaya başlayacağız. Bununla beraber içerisine Procedural Vegetation Editor de geldi. Ağaçlar, çalılar vesaire oluşturabiliyorsunuz. Yine aynı benzer grafik arayüzünde. Bu sistemle beraber Nanite Foliage'ı da kullandığınızda bakın dediğim gibi Witcher 4 demosunda göstermiş oldukları environment'ı tamamen bu teknolojileri kullanarak gerçekleştirdiler. Bu sebeple de Epic Games'in anlaşmış olduğu büyük oyun stüdyoları, oyun türleri, oyun perspektifleri biz son kullanıcılar için de, son kullanıcı olan oyun geliştiriciler için, indie oyun stüdyoları için de çok faydalı oluyor. Onlara geliştirmiş oldukları özellikleri tamamen ücretsiz olarak bizlere de sunmaları bence bizim için büyük bir şans diye düşünüyorum. Sizler <laughs> ne düşünüyorsunuz bu konuda? Merak ediyorum açıkçası.
Dediğim gibi Nanite Foliage da release'lendi. Nanite Foliage aslında tamamen bu foliage dediğimiz işte çalı çırpı, ağaç gibi türlerde de Nanite'ı kullanabilmemizi sağlıyor. Bunun özelliği aslında Nanite Voxel'den kaynaklı. Nanite biliyorsunuz 5.0'la hayatımıza girdiğinde yalnızca belli başlı materyal türlerinde kullanılabiliyordu. Transparent materyallerde kullanıldı. Ardından Displacement Support'u geldi 5.4 ile beraber ve 5.7 ile beraber de Nanite Voxel sistemi geliyor. Böylelikle milyonlarca küçük elemanı Nanite kullanarak görselleştirebiliyoruz artık. Ve Substrate galiba okunuşu bu şekilde, materyal sistemi de Production Ready'ye gelmiş durumda. Bu da birden fazla materyal katmanının bir arada çalışabilmesini sağlayan bir özellikti. 5.2 ile olması lazım. Electric Dreams demosunda bize bir araç materyali göstermişlerdi. Buradaki mesele birden fazla katmanı olan, işte nasıl söyleyeyim, metalik yüzeyler, cilt yüzeyleri ya da kıyafet gibi detaylarda bu birden fazla katmanı düzgün bir şekilde gösterebilmesini sağlayan bir özellik. AAA oyunlar hariç kullanılacağını pek zannetmiyorum ama bu özelliğin de bizlere sunulmuş olması gayet güzel. Ve Megalights nihayet Experimental'dan beta sürecine geçmiş. 5.4 ile beraber hayatımıza girmişti diye hatırlıyorum. Birden fazla dinamik ışığın optimize bir şekilde çalışabilmesini sağlıyor. Tabii ki burada Lumen'in ve Ray Tracing'in aktif halde olması Megalights'ın daha performanslı çalışabilmesine olanak sağlıyor. Yani Lumen ve Nanite kullanmıyorsanız, Ray Tracing'de kullanmıyorsanız zaten Megalights kapanıyor Ray Tracing kapalıyken diye hatırlıyorum. Sizin için pek faydalı bir teknoloji olmayabilir. Ben mesela şu anda Project Bosphorus'ta Lumen kullanmıyorum, Nanite kullanmıyorum. Çünkü hedefim Steam Deck platformunda çalıştırabilmek oyunu. Belki ilerleyen zamanlarda oyunun hani ne bileyim böyle daha büyük bir ekiple geliştirilirse bu tarz büyük teknolojiler, işte Lumen'i, Nanite'ı vesaire Megalights'ı da aktif hale getirerek iki ayrı sistem konfigürasyonunda çalıştırabiliriz. Ama Megalights'ı aktif şu anda çalıştığım ekiple kullanıyoruz ve oldukça %10'luk %20'lik bir performans artışı yaşıyoruz. Ama özellikle MetaHuman saçlarıyla ya da belli başlı alanlarda doğru çalışmadığı durumlar oluyordu. Beta süreciyle bunların da fixlendiğini düşünüyorum. Ardından 5.6 ile beraber MetaHuman Creator'ın editörün içerisine girdiğini bahsetmiştik geçen videoda hatırlarsanız. Artık Linux ve macOS support'u da geliyor içerisine.
Özellikle işte Amerika sunucusuna bağlanmak, MetaHuman'ı oluşturmak için aradaki package loss'lardan kaynaklı grafiklerin düzgün aktarılmaması gibi sorunların tamamının önüne geçti aslında editörün içerisine gelmesi MetaHuman oluşturma sürecinin. Buradaki support'una da devam ediyorlar. Özellikle işte Blueprint ve Python'la da buradaki süreçlerin otomize hale gelmesi, işte kullanılan diğer araçlarla olan senkronizasyonu gibi durumlarda da support vermeye, destek vermeye devam ediyor Epic. Burada birazcık sırtınızı Epic ekosistemine dayadığınızda kafanızın bir tık rahat olacağını söyleyebilirim ilerleyen zamanlarda. 5.6'da söylediğim gibi 5.7'de de ile birlikte de çok fazla stüdyonun ben Unreal Engine kullanmaya geçeceğini düşünüyorum. Önümüzdeki 5 senenin, 10 senenin AA, AAA mainstream'i Unreal Engine olacak gibi görünmekte. Bununla beraber sequencer ve animasyon araçlarına gelen iyileştirmelere devam ediyor Epic Games. 5.6'da çok fazla animation modda güncelleme vardı. Bunlara devam ediyorlar. Özellikle Retargeter kısmında işte ayakların sabitlenmesi, ellerin kendi vücuduyla olan etkileşiminin ayarlanması gibi bir sistem getirdiler. Bunları Retarget Chain kontrolünde aktif hale getirebiliyorsunuz. Böylece eller işte büyük vücutlular için de collision kontrolleri yaparak vücutta collision'ını kapatabiliyorsunuz. Bu tarz araçların çok daha fazla geleceğini düşünüyorum ben. Çünkü yakın zamanda bir animasyon sample projesi de paylaştılar. Unreal sadece oyunlar için değil, bu tarz animasyonlar için de ana araçlardan bir tanesi olma yolunda ilerliyor diyebiliriz. Bunun dışında fiziksel dünyayla etkileşimli fiziksel animasyonların da eklendiğini görebiliyoruz. Burada galiba Locomotor'la hareket ettirilen karakterin işte bir sphere düşüyor üstüne ve buna karşılık verdiği sanki böyle Euphoria gibi, bu GTA 4'ün de fizik motoru, ragdoll motoru gibi kendini kurtarmaya çalıştığı, ezildiğini kompanse etmeye çalıştığı secondary motion'ları görebildiğimiz bir sistem gelmiş. Ve bunlar da dependency view'dan, yani hangi chain hangisine bağlı, hangi kemik hangisine bağlı, bunları görebildiğimiz bir editör gelmiş. Bunun yanı sıra Virtual Production'a çok fazla kullanılıyor Unreal Engine. Buradan da selamlar olsun tanıdıklara. Şimdi isim vermeyeyim, stüdyo ismi vermeyeyim, kişi ismi vermeyeyim, kendileri biliyorlar. Türkiye'de de çok büyük Virtual Production stüdyoları var. Umarım vaktim olur ziyaret etmek isterim. Stüdyolarını, pipeline'larını anlatmak isterim. Çünkü Unreal Engine sadece oyunlar için değil, bu tarz işlerde de çok aktif bir şekilde kullanılıyor. Ülkemizde dahil olmak üzere. Burada da workflow'larda iyileştirmeler yapılıyor.
Özellikle canlı bir şekilde mocap performansının Unreal Engine içerisinde görünebiliyor olması da büyük bir avantaj olarak yer almakta. Bunun yanı sıra XR deneyimlerinde de iyileştirmeler yapıyorlar. Özellikle daha önce VR geliştirmesi yaptıysanız genellikle cihazların support'u Unity'ye gelir, sonradan Unreal'a gelir. Unreal bu frontta da bu aşamada da bastırıyor diye düşünüyorum. Ardından özellikle bunun için ayrı bir video çekeceğim. AI Assistant, belki böyle hani bir session yapabiliriz. Epic Games'in içerisinde, Epic Games ekosistemindeki bütün her şey için kullanabileceğiniz bir AI Assistant gelmiş. Diyor ki editörle alakalı sorular sorabiliyorsunuz. C++ kodları oluşturabiliyorsunuz ve adım adım da sizden tutorial oluşturmasını isteyebiliyorsunuz. Benim artık görevim birazcık daha azalacak gibi tutorial kısmında, özellikle Discord'da zaten Discord'un yasaklanması sonrası zaten genel anlamda toplulukla olan ilişkimiz birazcık zedelendi. Bu tarz AI support'uyla, AI assistant'larıyla da abi şöyle bir sorunum var çözer misin istekleri azalacaktır diye düşünüyorum. Ama bu tarz şeyler özellikle solo geliştiriciler için ya da yeni başlayanlar için çok faydalı oluyor. Ben bu tarz şeylerin daha da aktif bir şekilde kullanılmasını öneriyorum. Özellikle yeni başlayan insanlar için. Ve AI Assistant'a izin verdiğinizde galiba UI'nızı da okuyabiliyor. Böylelikle direkt soru da sorabiliyorsunuz diye düşünüyorum ama çok teorik bilgiler. Bunu kesinlikle pratikte denememiz lazım. Hatta bir Project Bosphorus yayınını belki buna ayırabiliriz, bilemiyorum. Böylelikle özetlemiş olduk özellikleri. Detaylı bir şekilde bakmak isterseniz release notlara da hemen aşağıda release notlarına erişebilirsiniz. Hatta bir göz gezdirelim. Ana ekranda bahsetmedikleri bazı feature'ları bu release notlarında bahsediyorlar. O yüzden bir hızlıca geçeceğim. Mega Light'lar, Niagara Particle Light diye bir sistem varmış. Bakın ben bilmiyordum. Bu ekran da birazcık kasıyor. Çok fazla GIF, çok fazla video olduğu için yani sizin videonuz kasmıyor, benim ekranım kasıyor GIF'leri yüklemeye çalıştığı için. O yüzden zaten burada akmam birazcık zor olacak benim için. Çünkü videolar da yüksek çözünürlüklü ve aynı anda şu anda 100 tane videoyu büyük ihtimal <laughs> loadlamaya çalışıyor. Bu sebeple de bu ekranı gezmem birazcık zor olacak. Ama meraklılar için, daha detaylı incelemek isteyenler için de linkler aşağıda bulunacak. Özellikle buradaki özelliklerden denememi istediğiniz yeni gelen özelliklerden varsa mutlaka yazın yorumlara. Sonraki videolarda bakmaya, incelemeye çalışalım. Bunun yanı sıra Retro GTA serisini mutlaka izlemenizi öneriyorum. Bazı yayınları bilerek ücretsiz bir şekilde açıyorum. Ama geçmiş canlı yayınlara katıl abonesi olarak da hem bana destek olmuş olursunuz Hem de bu seriyi izleyebiliyor olmuş olursunuz. Toplamda 40 videoluk bir seriye ulaştık. Her canlı yayınımız neredeyse 3 saat 5 saat sürüyor ve sıfırdan çok güzel noktalara geldiğimizi söyleyebilirim. Yakın zamanda da Steam sayfasını açacağım projenin. O yüzden takipte kalın. Projemizde işte bir şehir sistemimiz var. Araçlar hareket ediyor, NPC'ler hareket ediyor. Silah tutabiliyoruz, araç kullanabiliyoruz, NPC'lerle çatışabiliyoruz. Küçük bir ekonomi sistemimiz var. Ya aslında aklınıza gelebilecek GTA 3'te, GTA Vice City'de olan bütün özellikleri eklemeye çalışıyoruz diyebilirim. O yüzden takibinizi bırakabilirsiniz. Dediğim gibi kanalımda bu tarz videolar çekiyorum Unreal Engine ile alakalı, oyun geliştirme ile alakalı. Bu sebeple takip etmek isterseniz takip edebilirsiniz. Sağlıcakla ve Unreal'la kalın. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.